Burası ASSOS. Derya Deniz iki kamping bölgesi. Aslında tam olarak kamping değil.
Senin kalbime anahtarlar yok denizlerde.
Erba dört on yedi yüz elli kilo altı karavanımız. Alalı daha iki gün oldu. Standart donanımda gelen çeki başlığı bu. Frenli. Bu bagajı bence yeterli, bayağı geniş. Derya Deniz kamping bölgesi. Zeytin ağaçları yüksek karavanlar için. Deniz yaklaşık elli metre civarında. Tuvaletler, e, çok bakımlı olmasa da temiz, günlük temizleniyor. Ama bu sezon için sıcak su olmadığını söylediler. Buradaki bungalovlardan birinin banyosunu açıyorlar. Oradan şey yapıyoruz. Böyle ağaç altında yatan kuzular falan var. Kamp alanında. Tabii rahatsız oldular beni görünce. Sabah burada zıpkın avı da yaptım. Su altı görüntülerini de paylaşacağım. Deniz bu şekilde. Ee, arada bir tane küçük yol var. Oradan geçilip karşıya geçiliyor. Bu bölge Kadırga Koyu diye geçiyor. Yani Asos'tan, e, Asos'a bir üç kilometre mesafede. Kadırga Koyu ismi.
Şöyle iki üç kilometre uzaklıkta bir sahil burası. Sahil şeridi. Ee, plaj çakıl. Ee, su girer girmez derinleşiyor. Yani derinleşiyor derken yani girer girmez ayaklarınızın ayaklarınızın altı derinleşiyor. Yani bir veya iki metre sonra derin, derinleşmiş oluyor. Genel olarak biraz rüzgarlıymış. Biz de onu dün anladık. Ama ee, deniz çok temiz ve güzel. Plaj başarılı. Hatta şöyle çakıla da bakalım. Bu arada görüntü şöyle: Derya Deniz iki. Ee, bir biraz daha ileride de sahilde e, karavanlarını çekip e, denize giren insanlar vardı. Birkaç tane daha burası gibi e, karavan kabul eden kamping alanı var. Deniz bu şekilde. Küçük çakıl. Evet. Akşamları e, sahilde yürüyüş yapılabiliyor yol üstünde. E, burada ünlü bir dondurmacı varmış. ASSOS dondurmacısı diye geçiyor. E, dün akşam yedik, gerçekten güzeldi. Beğendik. Yani adamlar lavantalı bile dondurma yapmışlar lavanta tohumlarından. Fena değildi. Ama burada çok kalır mıyız bilmiyorum. Deniz suyu biraz soğuk, biraz da rüzgarlı. Ama kamp alanı böyle. Yazmışlar Derya Deniz iki. Bir keçi yavrusu var, yani oğlak. Bu şekilde. Bizim karavanımız da şurada. Tente kurmanıza burada gerek yok ya da tente açmanıza gerek yok. Yani zor kurulan bir tenteniz varsa da, kolay kurulan varsa açabilirsiniz. Ama zeytin ağaçlarının gölgesi e, şeyi kurtarıyor. Güneşi kurtarıyor. Şöyle.
Erba dört on karavanımız. Bu da Irmak. Kendini tanıt bakalım.
Benim adım Irmak. Burada çok mutluyuz. Sessiz, koyunlar ve e, oğlaklar var, tavuklar var.
Deniz de güzel değil mi?
Evet. Dalgalı, güzel. Biz burada çok mutluyuz.
Fazla e, yatırım yapmamışlar. Sadece e, işte bir tuvalet var. Sıcak duş yoktu. Ama karavancılar beğeniyor burayı. Yani buraya geldiğimizden beri dört tane karavan. Şu aile de dün gelmişti. Bugün gidiyorlar. Bir haftalık kiralamışlar karavanlarını. Bu da benim prensesim.